Evet arkadaşlar, tekrardan herkese selamlar. Son videodan beri bayağı bir zaman geçti. Ee, Gaziemir'de üçe üç basketbol turnuvasına katıldık. Ben ve Menderes'ten arkadaşlarımla beraber, hatta takım arkadaşlarım da diyebilirim. Ee, turnuva genel olarak eğlenceliydi. Makara tukarası vardı. Ortam güzeldi. Bayağı da iyi basketbolcular ve takımlar gelmişti. Ama bizim açımızdan çok başarılı geçmedi. Bunun da en temel sebeplerinden bir tanesi turnuvanın final haftama denk gelmiş olması. Zaten hani sınavlarla yeterince meşguldüm. O yüzden spor salonuna dahi haftada bir gün veya iki gün gidebiliyordum. Basketbola hiç vakit ayıramadım. Direkt turnuvaya katıldık. Hani bireysel çalışma yapmadık. Takım çalışması da yapmadık. Hatta basketbol dahi oynamadık. Zaten yasaklardan dolayı da bayağıdır oynamıyoruz. O yüzden hem yeteneklerimiz bayağı bir körelmiş hem de bu kadar hazırlıksız gitmek çok büyük bir eksi yazdı bize orada. Ee, bu yüzden de çok başarılı olamadık diyebilirim. Bunun dışında kaybetmemizin bence temel sebeplerinden bir tanesi de kurallara çok iyi uyum sağlayamadık. Yani hakemler faullere yeterince düdük çalmadığı için, hatta neredeyse hiç düdük çalmadığı için maçın sertliği sürekli artıyordu ve biz yeterince faul yapmadık bence. Yapmamız lazım. Madem hakemler çalmıyor, demek ki biz de yapmalıyız. Bir de sayı yedikten sonra biz hep check ball'la başlarız sokakta oynarken. Ama orada işte sayı yiyen takım direkt pota altından oyunu başlatıyordu. Buna da uyum sağlayamadık. Organizasyon aslında bayağı bir kötüydü. Çünkü maçı kaçta yapacağımız belli değildi. Bize beşte orada olun dediler ve biz beşte oradaydık, akşamüstü beşte. Akşam dokuza kadar sadece bekledik ve hala maçımızın ne zaman oynayacağı, oynayacağımızı bilmiyorduk. Yani her an oynayabiliriz diye gidemiyoruz ama ne zaman oynayacağımız da belli olmadığı için mecbur kalıyoruz orada ve dört saat, dört buçuk saat kadar güneşin altında bekledik, yorulduk, sıkıldık, yani enerjimiz belki gitti. Bunlar da tabii etkenlerden bazıları ama tabii ki bunların hepsi e, kesinlikle bahane olmamalı. Sadece etmenlerden bazıları. Yani bizim yaptığımız hatalarda veya benim yaptığım hatalarda yeterince belki sorumluluk almamış olabilirim. Şutlarım girmedi ee, ve hani bayağıdır da basket oynamadığım için işte temel top sürme yeteneklerim, crossover'lar, işte o refleksler, savunma, e, bunlar biraz körelmişti. Yani çok düşük yüzdeli üçlük attım ki normalde fena atmam. Gelen oyuncular gerçekten iyiydi ve bazıları e, turnuvaya cidden hazırlanmıştı.
Orada hem liseden hem üniversiteden hem de işte e, bu basketbol camiasından tanıdığım arkadaşlarım vardı. Hatta elendiğimiz takım benim eski takımımda benim bir alt yaş kategorimde oynayan e, çocuklardı, arkadaşlarımdı yani. Onlara kaybettiğim için de hani bir yandan da aslında mutlu oldum. Çünkü sonuçta onlarla beraber oynarken bir bakıma abilik yapıyor gibiydim onlara. Yani ve aynı takımda oynuyorduk. Yıllar sonra şimdi karşılaştık turnuvada ve hani bayağı bir geliştirmişler kendilerini. Onlara kaybetmek de bir yandan güzeldi bu yüzden. Ya bu turnuva bizim için hem tecrübe oldu. Çünkü ben en son lisede bir kere üçe üç basketbol turnuvasına katılmıştım ve o hani bu turnuvanın yanından bile geçemez. Ee, ortamı görmüş olduk. Kuralları ve oyuncuların seviyesini anlamış olduk. Bizden çok daha iyi oyuncular vardı. Bizden daha iyi olmayan oyuncular da bizden belki daha istekli oynadıkları için daha üst turlar, üst turlara çıkabildiler. Yani şimdi İzmir içinden de bu videoyu izleyen arkadaşlardan dörde dört güzel kadroları varsa falan oynamak isterim yani eğer davet ederseniz veya siz de Menderes'e misafir olarak gelebilirsiniz. Güzel maç çıkarırız. Dikkat etmem gereken şeyler kesinlikle top hakimiyetimi tekrar eski haline kavuşturmak ve belki daha üstüne çıkmak, şutlarımı düzeltmek. Yani şut formum bile o kadar bozulmuş ki eski şut formumu daha hatırlayamadım. Salon antrenmanlarını düzenli yapıp kuvvetimi ve hacmimi korumak ve düzenli şekilde basketbol oynamak ve hep aynı kişilerle de oynamamak. Hep aynı kişilerle oynamak sizi bir yerden sonra e, hep aynı noktada tutuyor, gelişmenizi engelliyor. Farklı oyuncularla, hatta kendinizden daha iyi oyuncularla oynamanız lazım ki e, daha üst seviyelere çıkabilirsiniz. Yani bu yüzden çevre ilçelerden falan izleyen arkadaşlar varsa dörde dört oynamaya davet ederlerse mutlaka gelmeye çalışırım arkadaşlarımla beraber. Veya siz misafir olarak Menderes'e gelebilirsiniz. Burada da oynayabiliriz. Yani bir de kaybettik diye böyle oturup ağlayacak falan değiliz veya işte hakemler çok kötü yönettiği için kaybettik. İşte turnuva saati çok geçti, biz o kadar saat güneşte yorulduk falan, öyle bunlara takılmamak lazım. Hatalarımızdan ders çıkarıp öz eleştiri yapıp sonraki turnuvaya daha hazır bir şekilde gitmemiz lazım. Bir de olay benim için hiçbir zaman sadece kazanmak veya kaybetmek olmadı. Bence önemli olan elinden gelenin en iyisini sahaya koymak ve tabii bunu yaparken e, sporun o fair play dediğimiz özelliklerinin dışına çıkmamak ve aynı zamanda e, anın tadını çıkarmak, her anından keyif almak önemli. Yani biz her şeyi doğru yapsaydık bile kazanamayabilirdik. Şimdi sonraki turnuvaya hazırlıklı gitsek bile yine kazanamayabiliriz. Böyle bir ihtimal her zaman var. Dediğim gibi önemli olan her şeyini ortaya koymak ve anın tadını çıkarmak. Turnuva hakkındaki genel düşüncelerim ve öz eleştirilerim bu şekilde. Haydi maçlara geçelim.
Aferin oğlum, aferin oğlum. Sakin, sakin, sakin. Semih.
Bravo be.
Olsun Selçuk, iyisin, iyisin.
Gene ben söyleyeyim mi?
Bravo.
Evet arkadaşlar, turnuvanın ikinci gününden selamlar. Dün grup maçlarını oynadık. Bugün de eleme maçları olacak. Kaybeden eve gider. Kazanan ikinci turda. Ortam güzel. Saha biraz boktan. Müzikler durdu yalnız biz başlayınca. Biraz da şu tarafa gidelim o zaman.
Oturup sakinleş gecenin lacivertinde. Oturup sakinleş gecenin lacivertinde. Bozamaz kimse hiç bu gece keyfim yerinde. Keyfim yerinde, keyfim yerinde. Oturup sakinleş gecenin lacivertinde. Oturup sakinleş gecenin lacivertinde. Bozamaz kimse hiç bu gece keyfim yerinde. Keyfim yerinde, keyfim yerinde.
Kardeşim, kaybetmediğimiz şey değil iddialı.
Elmaslar pasparlak yıldızlar arasında. Kaçamıyorum geçmişten senden.
Bu arada içeride durma, tamam mı? Burada top oynanacak. İçeride bekle. Haydi oynuyorum. Abi sen de izleyemiyorsun abi. Keyfim var.
Sağda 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 çık üstüne.
Girdi. Bravo.
Bravo Hikmet abi.
Aa.
Özsoy. Gel gel hayır gel.
Sağ var sağ.
Götür oğlum.
Vur abi, vur abi. Çok iyi. Ay. Hayır ya.
Arkadaşlarıma tabii ki destekliyorum.
Bravo.
Helalsin be.
Savunma savunma. Kim attı işte? Sağ var. Bizimkiler attı ya.
Hoppa bravo.
Oyna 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 oyna.
Step step step.
Kanka ben çalıyorum zaten sen.
Bravo bravo, iyi savunma. Bravo Berkay.
Aldın lan, helal.
Savun savun savun.
üç, iki, bir. Abi çok boş bırakmayın ya.
Abi,
Abi o ne ya? Hadi be abi, hadi be. Aldın güzel. Helal sana.
Bravo Erdem, bravo Erdem.
Abi.
Buraya Osman, Osman.
Harikasın.
Çık çık çık.
Hayır.
Bravo bravo bravo. Erdem altı kırk var.
Kaç kaç şu anda abi?
Saymıyorum ki kaç kaç.
iki iki galiba.
Edo iki iki. iki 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 iki. üç iki oldu şu anda. Sayın lan biriniz birader. Berk say sen. Savunma savunma savunma, bas bas. Sol var sol.
Eline sağlık Mert. Savunma. Hoppa, çok iyisin.
Gol ya.
Çok iyisin. Gol vardı bence de.
Çizgi.
Bravo, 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 bravo Şakar.
Sağ var, sağ var. Sol var. Bravo. İyi gol, iyi gol, bravo. beş dakika var, hadi.
Aynısı, aynısı.
Sağ var.
Harikasın Mert.
Gözü mü abi?
Aynı, aynı, aynısı, aynısı. Tersten.
Bravo. İyi savun Merden.
Eline sağlık, eline sağlık.
Çizgi var ya. Bravo. yedi üç, yedi üç. Ha? yedi üç. yedi üç. Haydi, haydi, haydi. Tamam da ben adamı dakika söylemeyeceğim. Söylemedin az önce. Söylemediniz, ben
beş dakikadan sonra bir dakika diye
Tamam mı, söylemedin az önce?
Değiş, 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 değiş.
Şimdi söyledin mi? Söylüyorsun, söylemiyorsun.
Çık oğlum, çık.
Aynen. Doğru.
Geldi, geldi Berkay. Ali, Ali, Ali. Şaka. Çok oğlum. Hey! Bravo. Gol yapabilirsin Ali. Aferin oğlum, aferin.
üç dakika.
Götür çembere, kesme.
Bırak sen teslim et gel.
Davut abi bana tutsana. Şak, Rezan, Rezan, Rezan.
Sen ne iddiaya giriyorsun?
Aferin oğlum sana, aferin sana. Pardon abi. İyi savunma. Koç, koç. Özsoy çıktı ama. Özsoy. Hop hop hop. Eline sağlık. Var. Çağ.
Mert, Mert. Yutma bana ne?
Abi elinizdeki
Ya konuşma. Sakin, sakin, sakin. Bekle. Hop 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 hop. Hadi bakayım.
Sert çek.
Mola, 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 mola. Berkay abi. Çak, pas al, pas al.
Birine girmiyor. on üç oldu ya.
Bizimkiler çok gergin.
Evet. Başlangıç çok heyecanlı oldu zaten. Top kayıpları şeyler.
Evet, evet.
Bir dakika. Bir dakika.
Bir dakika var. Devam, devam.
Eri Allah atıyorlar herhalde.
Kaç kaç hocam?
Hadi gel.
Son.
Bravo. kırk saniye.
Gol yapma, gol yapma. Çık hızlı, hızlı.
otuz.
Devam.
Beş. İki.
Buyum şu an.
Oturup sakinleş gecenin lacivertinde. Oturup sakinleş gecenin lacivertinde. Bozamaz kimse hiç bu gece keyfim yerinde. Keyfim yerinde, keyfim yerinde. Oturup sakinleş gecenin lacivertinde. Oturup sakinleş gecenin lacivertinde. Bozamaz kimse hiç bu gece keyfim yerinde. Keyfim yerinde, keyfim yerinde.
Elmaslar pasparlak yıldızlar arasında.
Kaçamıyorum geçmişten, sağımda solumdalar.
Solumdalar, geçmişi geride bırak. Bozamaz keyfimi asla. Elmas boynumda like yıldızlar. Gece güneşi hep parıldar. Yıldızlar gibi pasparlak gece mavisi saçların okşasam bedenine yansıyan ayı koklamak isterim aslında kaybolmak. O dudaklar arasında kendimi tekrar bulmak. Yok olmaz her şeye rağmen seninle yaşamak.
Hisset beni, farz et seni için yaratıldı madem beni. Kovdun cennetten elma senin, olsun hayvanın ta kendisi. Şeytan bensen, melek sensin, güzelliğinden oldum sersem. İsterim seni hemen şimdi yanımda otur, dönme geri.
Elmaslar pasparlak yıldızlar arasında.
Kaçamıyorum geçmişten, sağımda solumdalar. Oturup sakinleş gecenin lacivertinde. Oturup sakinleş gecenin lacivertinde. Bozamaz kimse hiç bu gece keyfim yerinde. Keyfim yerinde, keyfim yerinde. Oturup sakinleş gecenin lacivertinde. Oturup sakinleş gecenin lacivertinde. Bozamaz kimse hiç bu gece keyfim yerinde. Keyfim yerinde, keyfim yerinde.